Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka C S bir altı zombi videosunda daha Allah kahretsin beraberiz. Bugün normal Z M oynayacağız. Benim çocukluğumun ayıla bayıla Allah. Lan çift zıplama varmış. Benim çocukluğumun ayıla bayıla oynadığım bir modu bu arkadaşlar. Böyle lazer kuruyorsunuz. Zombiler tek dokunuşta sizi zombi yapabiliyorlar. Amacınız zombi olmamak. Tek mantığı bu. Ekip hoş geldiniz.
Hoş bulduk be.
Hoş bulduk.
Klep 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 klep.
Şöyle bizden gördüğünüz gibi kimi, Maskar, Semi ve Teddy. Teddy sen zombi mi oldun sen?
Ben direkt zombi oldum.
Eee dediği vurun, dediği vurun, dediği vurun.
<laughs> Öldür öldür.
Siz neredesiniz?
Beni vurma.
Bak ben yukarıda.
Allah yer versene.
Bak bak ben camlı yerdeyim. Camlı böyle yukarıdaki camlı.
Ben de canlı yerdeyim. Ben de canlı yerdeyim.
Yukarıdaki.
Yukarı. Evet.
Allah kahretsin,
Bakayım.
Bak zıplıyorum.
camlı yerdeyim ben.
Aha. Kimi?
Ee abi.
El bomba.
Lazerlerini kurdun mu? Aa maskar da burada.
Kurdum bak şunlardan ikisi benim.
Oğlum.
Hani?
Aha.
Hangi?
Aa ekip toplanmış.
Aa maskar. <laughs>
Dur. Ekstra item al. A W P Magnum.
Vurmayın.
Dur dur dokuz. Nerede? Altın Kalaşnikov'u görüyor musun sen?
O
Oha.
Ha?
manyak be.
Sen şimdi camlı yerde misin Cyber?
Oğlum biri bu.
Ne lan?
Abi zombi geldi, zombi geldi.
Abi biri buraya dönen bir şey koydu.
Lan dönen testere koydu. Aha. Bak giriyor giriyor giriyor.
Ya sık- Giremiyor ki. Aa öldü.
Lan. <laughs>
Ne yaptım
Ya
Ananı derdi ki
ben?
maskar sen ne yaptın?
maskara Allah seni kahretsin.
Adamı öpücük attım lan.
Ya senin yüzünden biz öldük be.
Kalkın lan.
Oğlum tek seferde şey oluyorsun ya. Tek ısırıkla zombi oluyorsun gerçekçi.
Ne saçma, bunun dönüşme süresi yok mu?
Evet evet.
Gerçek hayatta
Lan oğlum yok.
Ya yok artık be.
Bak chat.
belki ben kolumu keseceğim.
Bak işte. The Walking Dead izleyip geldim.
Bak.
Al işte buyur.
Bak bak oradaki adama hop şöyle lazer vuracak.
Anıl bir zombi sesi yapar mısın kanka?
Nasıl?
Oğlum benim çocukluğum bu oyunla geçti, kendine gel.
Çocuk içerideki labirentte.
Ben öldürdüm.
Sen ona uzaktan nasıl vurdun?
Lazer koydum oğlum karşısına. That was a brain.
Bak işte.
O labirent çok güzel bu
This is
Son adam nerede?
arada. Ben demin orada sağ kaldım.
This is brain my friend. Sonuncu adam nerede? Arkadaşlar oyun sesini açmıyorum çünkü sadece tarrrr, tarrrr silah sesi geliyor.
E herkes zombi.
Yo bir kişi yaşıyor.
Aa evet o nerede?
Bulun onu, bulun onu.
Nerede?
Vurun kahpeye.
Ay sikir.
Nerede ben bilmiyorum.
Bunny falan yapıyor herhalde.
Aa galiba tepede. Herkes orada çünkü.
Burada kutunun içine gir.
Anan.
Yo ananı derdini sik. Evet kutunun
E yok deyip öldün ya.
Savaşçı.
kutunun içinde, kutunun içinde. Çocuk lan.
Oraya
A Hareket sensörlü şey koymuş oraya, yaklaşamıyoruz.
Lan yok, lazeri kır, lazeri kır.
ananı avradını.
Şimdi ben onu nasıl bulacağız?
Lan buranın içinde, buranın içinde bak. Bu kutu gibi yer var ya.
Abi tamam da oraya nasıl gireceğiz?
Lan kır lazeri. Hüzünlü kek vuruyor bak. Tahir de vuruyor. Tahir hoş geldin.
Da.
<laughs>
Oğlum burada bile duvarın içine giriliyor.
Ha, oğlum köpek var lan.
Ee benim.
E sen ha.
Lan sen bana köpek mi diyorsun?
Bak M'ye bas, zombi turunu seçti. dokuzda ileriye git. Süzülen zombi, ömürcek zombi olacağım ben.
Lan.
Teddy sen ömürcek zombi olsana göreyim seni.
Ben göt güçlü zombi olacağım.
O olamaz.
Aha.
Aha.
Cyber yanlışlıkla famas çektim.
Thomas iyidir oğlum.
Ömürce'yi seçerken.
Dur dur. Bak nereye biliyor musunuz?
Ha ha ha.
Yukarısı çok kötüymüş.
Aynı yer bence.
Hayır şu camlı yer. Bak camlı. Yer alt, yerin altına doğru gidiyor ya. Aa gel bu yerin altına gelin. Burası çok güvenli.
Allah kahretmesin.
Geldim geldim.
Ya da dur. Şu cama şu cama.
Aha okey. Selamünaleyküm.
Cyber değil mi ya?
Gel.
Aynen.
Ne oldu size?
Gir bu cam.
Ge Abi.
Derdini.
<laughs> Abi.
Ne oldu?
Aşağı düşerek öleceğim hiç aklıma gelmezdi.
Bak şu karşıdaki cama gelin. Ya da bu kenardaki buraya. Burası çok ince. Gel buraya buraya. Bu kim? Claire geldi bak. Bak sıkıyorum sıkıyorum burada. Lan o değil o değil burada. Köprünün altı.
Nere?
Köprünün altı.
Bur Kö He.
He tamam.
Selamun aleyküm.
Gir çabuk burayı blokla.
Hadi bakalım.
Merhabalar.
Buglayacağım burayı. Teddy gir.
Beni alın. Heh.
Çık çık çık. Buglayacağım çık.
Çıktım çıktım çıktım.
Dur.
Ben de şuraya koydum bir tane lazer.
Bak. Hayır hayır tam şunu onları geri al.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Şöyle bak.
Bir tane koy- alayım.
Hı.
Aldım.
Gireyim. Tamamdır. Kolay. Bu ne amına koy. Buraya bir bomba atsalar yarrağı yedik biliyorsunuz değil mi?
Ha, harbiden.
Bomba atabiliyorlar mı? Önüme geçsenize.
Allah kahretsin, kendimi buga soktum.
Bak bak camdan sıkın şey yapın para kasın. Ben mesela ekstra item al altın deagle.
He, her şey altın zaten.
Mermiler düz mü gidiyor, ben mi yanlış gördüm?
Evet düz gidiyor.
Oğlum burası C S G O değil.
Camın arkasından vurduğumuza emin miyiz abi peki?
İşte şimdi kaçın benden.
Oğlum bura ne oldu böyle full lazer?
Full lazerli.
Ortada zıplayan bir tane şey va- Ne
Ananı
Aa ben lazer.
oldu?
derdi ki adam bomba attı içeriye.
Ya ben bunu biliyordum işte ya.
Adam içeriye bomba attı amına.
Allah kahretsin ben gene öldüm.
Ah.
Aa sert.
Serdar.
Oğlum adam uç.
Serdar. Oğlum köpek var oyunda, inanılmaz.
Adam jetpack kullanıyor.
Evet jetpack de alabiliyorsun onunla.
Peki
Size bir şey söyleyeyim.
hani
Bak Space'le C T L aynı anda basarsanız hızlı gidiyor. Bunu hemen lazerin yanında yaparsanız lazerden damage almıyorsunuz.
Oha.
Evet evet.
Oha. Aa, öldü.
Ben bu arada az önce oyunda köpek var dedim de. Cyber sen kendi tipini biliyor musun?
Neyim ben?
Köpek.
Köpek.
Evet bendim o orospu. La öm Teddy Teddy ömürcek al, Teddy
Ben de köpeğim bu arada.
Ah.
ömürcek al. Ömürcek al da görelim.
Dur alıyorum.
Bak adamlar benim ilk söylediğim yere gitmişler.
Aldım.
Mutlu mesut yaşıyorlar. Öl de bir öldü o.
Abi havada biri var ya. Öldü tamam.
Öldü o. Teddy.
Beni vursanız hadi.
Gir lazer amına kodum Teddy'si.
Heh.
Heh. Ömürcek.
O siktir, iki tane şeyim var önümde.
Ya ben lazeri ölüp duruyorum be.
Teddy çok ilginçsin.
Heh.
Abi çok iyi değil mi oyun?
O ne lan?
Çok ilginç. Lan ne kadar ilginç olur. Bu ne amına koyayım?
Aa insana benzer zombi var.
Ne oldu, korktun mu?
Çekici zombi. Ben çekici
Oh çok uçtum.
Cadı.
zombiyim. Dur.
Oo. Bu cadı bu arada.
R.
He.
R ile kendimize çekebiliyormuşuz.
Yalan anasını satayım. Bir saattir çekmeye çalışıyorum, çekemiyorum.
E ne oldu?
Bu çocuk nerede?
E, hasar almadım ya ben lazerde. Aa burada.
Adam kayıp.
Cumulation.
Amına koydum humiliations he? Niye güldün?
Çok iyi.
Gene ne oldu, gene mi kazandın?
Hadi nereye gidelim? O deminki yere mi gidelim?
Çabuk oraya gel.
Aşağı düştüm.
Oraya gel, oraya gel.
Hep aynı şeyi yaşıyorum. Nereye gidiyoruz?
O camlı yere gel.
Arkadaşlar saçmalamayın bakın bomba atıyorlar.
Aa dibimde oldu.
Cyber Baba birisi yakalandı.
Ya bomba attı.
Amına koyduklarımı.
Git git.
Ben yakalandım birisi.
Milleti doğuruyor, milleti doğuruyor.
<laughs> Anıl'ı öldürdüm.
Beni niye almadın?
Anıl'ı öldürdüm.
<chuckles>
Merhabalar.
Gel gel bak ne yazmış.
Cyber doğuruyor herkese.
Oğlum.
Git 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 git.
Üç tane zombi yaptım, kendinize gelin. Aman. E, orospular.
Aha geldi. Bu sen misin?
<laughs> Ne
Geldim
<laughs>
yapıyorsunuz orada?
geldim geldim hadi hadi aldık.
Bak bak camın önüne gel. Ya arkana bak.
E ben size a, bu bombayı atmadım mı?
Bu benim. Atma!
Niye olmadı? Niye zombi olmadı?
Maskar. Ne haber?
Kanka ben kendimi baga soktum.
Abi paranoyak bomba, bombası da var.
Tamam kanka.
Onu atarsan şey olmuyor.
Hı. Halüsinasyon bombası değil mi?
Be, o, o farklı galiba.
Bak atıyorum kafana halüsinasyon, ne oldu?
Atmayın.
Bir şey olmadı.
Yapmayın.
Halüsinasyon olmadı mı?
<laughs>
Ben köpek olacağım ya. En iyisi köpek.
Bir şey oluyor.
Lan!
Abi öyle şeyler deme.
Dur.
Ne yaptınız ya? Lan!
Ha. Oğlum bu, kö bu köpeğin özel.
<chuckles> Gel gel.
Oğlum ben baga girdim dedi.
Onur.
Oğlum vurmayın, vurma. Ya vurma.
Sen bug'a mı girdin? Kanka seni bug'a ben soktum ya.
Ne? Aa köpek.
Vurun vurun. Kim olduğunu biliyorsunuz vurun.
Sık.
Cyber mı bu? <laughs>
Sıkma.
<chuckles>
Arkanda.
Sıkma. Sıkma. Amma derdini sıkma.
Kaçma. Tahir öldür.
Ana.
Hayır öldük bir de ya.
O siktir bizim bombamız varmış. Zınk.
Dörde bas.
Evet evet. Tut kanka.
Oğlum şu lazer kimin götüme koya koyduğu?
Kanka seni ben bug'a soktum ya.
Alsana onu.
Ta beni öldürdü.
Yok almam.
Maskar.
Kanka z- lazerden etkilenmeyen zombi
Maskar.
Öyle bir maskar dedi ki arkamıza baktım lan içeriye falan mı girdi diye.
hangisiydi?
Nasıl öldün? Nasıl öldün?
Nasıl öldüm ben?
Aa ben de öldüm.
Nasıl öldürdü? Aa ne yaptı?
Karşılarına lazer koydu.
Lazer koymuş. Kahpe.
Eee ne oldu?
Tam karşıma. Bak.
<laughs> Bak işte.
Bak işte.
Oğlum.
Bak.
Lan vurmayın artık.
Burada insan...
Ya ben ne zaman bunun yeteneği...
Oğlum zombi manyaklığı bir işe yaramıyor ya.
Dur, T P var mı?
Arkadaşlar üç katlı labirente girmemiz lazım.
Slash T P.
Sakın girmeyin.
Lan neydi?
Tahir lazer kurmuş.
Ayna mıydı buradaki? Neydi ya bu?
Kanka o labirentte şu an beş kişi falan var da.
Ne o labirentte mi? O zaman lazer döşeyelim mi abici?
Evet evet. Ben de onu yapıyordum.
Abi şu altı cam yere gelsenize bir. Adamlar ne yapmış?
Geldi.
Baksana lazer koymuş, giremiyoruz.
Ben ölünce benim lazer yıkılıyor galiba.
Şurada köpek cyber değil mi? Bakayım. Bak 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 cyber bak bak.
Oğlum doğru konuş, terbiyesiz herif.
Oğlum sen ne diyorsun ya?
Ananı.
<laughs> Maske oraya gireriz bu arada.
Nasıl gireceğiz abi?
İzliyor musun beni?
İzliyorum.
Bak.
Oo Bunny King.
Dur.
Hadi. Ne yaptın sen?
Yanlış yere koydum.
Ne
Az.
Gördün mü hareketi?
oldu?
Nasıl yaptın?
Oğlum lazerin yanına gelip space'le zıplamaya aynı anda basarsan demeyeceğimiz. Arkadaşlar gelin labirentin üst katına.
Aa birisi Mario oldu.
Ben oldum. Hı!
Sen niye Mario oldun?
Oğlum ben Mario'yum he.
Gel gel lan.
Öldüm amına.
Şşt.
Ah vuruyor.
Teddy'ye vurdum. Teddy'ye soktum bıçağı.
Bak işte. Ya bak. Nasıl konuşuyorsun öyle ya? Selamın aleyküm.
Orospu.
Ya Cyber ya. Tam arkadan arkadan vuruyordu.
Orospu.
Yerde roket atar var lan.
Ya Cyber gene nasıl kaldı ya?
Benden düştü.
Onun ne çekeyim, o ne geldi?
Oha!
Ejderha geldi.
Ejderha!
Ne olur söyleyin
Hani lan?
yirmi k canı var.
nerede?
Oha o ne?
iki yüz K canı var, ne yirmisi?
Nasıl? O iki yüz k harbiden.
Metin'i kime oynuyor zamanım bu ne be?
Lazerden tek yiyecek ama gene.
Aa.
Yo yemiyor baksana.
Oğlum ejderhaya bak sen ya.
Ben de ejderha olacağım. Öldüm ama.
Ne aldı ki?
Oğlum adam tek başına ne yaptı biliyor musun? Sırtladı maçı.
Gitti attı amına. Ya benim yirmi iki.
Nereye gidelim?
Şey şey labirentin üstü, labirentin üstü, labirentin üstü, labirentin üstü.
Labirent içi. Tamam üstüne geldim.
Mümkün üstü.
En üstü mü?
Bak direkt direkt en üstü. Yani labirentin üst katı, en üstü değil mi o?
Buraya kur kur.
Dedi bak böyle koydum ya. Sen de şuraya koy, şuraya.
Heh. Altına mı?
Adam beni baga soktu.
Hı hı.
Ben de giremedim.
Ya abi en üst katı deyince ben tavana çıktım ya.
Ya dur. Lan değil ya.
Off.
Geldim ben geldim.
Al şunu geri al Teddy. Plan changed. <laughs> Bak.
Aldım ben de.
Gel şöyle.
Merhabalar.
Buraya böyle koy, ortasına koy, şuraya koy, tam şuraya.
Oradan al. Lan mal.
Ama yani. Nereye nereye?
Oradan al çime. Tam sıktığım yere, sıktığım yere bak.
Buraya sıkıyorsun.
Tam şu hizasına.
Çık bir bir dakika. Şöyle.
Hizasına. Allah seni bildi.
Teddy harbi ne yapıyorsun ama?
Allah seni bildi.
Ayarlayacağız abi bir saniye. Ben kaldım ha. Bak şimdi.
Evet sağa git biraz. Ya al.
Ama bu aşağı koyuyor. Yukarı koyuyor.
Kardeşim baktı, baktığın yerin biraz
İstediğim yere koymuyor bu.
Teddy zombiler geldi zombiler.
altına koyuyor. Bak bak.
Bak ben geldim, vurmayın bana. Vurma işte. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Vurma. Ya!
Oldu mu?
Heh tamam.
Kahretmesin.
Vay, demek
Semih'i
Olduğu kadar.
öyle he.
öldürdüm.
Teddy çık. Sen de ben attım.
<laughs> Olduğu kadar artık. Ne bu şey mi?
Gel öbür kademe, öbür kademeye gel.
<laughs> Niye böyle bir şey yapıyoruz?
Gel gel gel.
Acı mı çektiriyoruz?
Salak hayır, karşıdan belirli bir yere kadar lazer koyabiliyorlar. Orayı kendimiz savunamadığımız için zombi manyaklığı alıp üzerimize gelebilirler. Bu yüzden gelemeyecekleri yol kurup sol tarafa gidip solumuzdaki bize lazer koyab... Buraya da koyabiliyorlarmış.
Allah kahretsin.
Hey.
Sen bunları nasıl yukarıya koyuyorsun?
Dur.
Oğlum biri bana lazer sıkıyor bildiğin.
Nerede?
Oğlum ben birine vuruyorum ama ölmüyor ama.
Heh. Oldu. Cyber ben sana ışık tutuyorum gene gözükmüyor. Sen niye bu kadar büyüksün?
Canım ne zaman isterse o zaman gözüküyorum, tamam mı?
<laughs> Cyber zombisin ama.
Görüşürük.
Ne yapıyorsun? Ha?
Allah kahretsin.
Korktum amına koyayım.
Ben kendime bazuka aldım.
<laughs> Nasıl gidiyor bak bak bak.
E lazer silah aldım ben ya.
Lan bırak beni Cyber.
O cyber değil ki.
Allah aşkına. O sıkıyor, o sıkıyor.
Ha.
Amma ne derdin ya.
Lan sen de ne ölmek bilmez bir şeymişsin be. Ne oldu? Yo en yok ki.
Bu aldığımız itemler nereye geliyor ya? Ben flare gun aldım da yok.
Aa ammomuz falan var.
Evet evet.
Ya ammo diyorum şey bombamız. Flash bombamız falan attım bak mesela.
Bir tane ortada delikanlı var böyle silahla dolaşıyor. <laughs> Kim o?
Ben
Cyber kesinlikle.
amına koydum. Ee,
Oğlum zombiler hadi ne yapıyorsunuz? Götümüz ayrı geliyor ya. Bak gene öldüm.
Bunlar daha başlangıç kardeşim.
beni kim öldürdü?
Baba görünmez zombiyi seçtim, biri bana sıkıyor. Bu hile ha.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ya map değişecekmiş ya.
Bıktım.
Dedi görüşürüz oğlum.
Değişmesin diyelim mi? Diyelim.
Değişmesin.
Oh.
Lan girmiştim işlerine ama öldüremedim.
Nasıl kazandık ama? Bir, bir daha labirente çabuk.
Bir daha labirent.
Hadi labirente.
Bak bu sefer daha farklı taktiğim var. Gel şu köprüye gel.
Köprüye mi?
Maskar T V birisi yakalandı.
Hmm.
Cyber çabuk labirente gelmen lazım.
Cyber çabuk.
Ay köprünün üstüne gel.
Oğlum götünü başıma ayrı sık lan. Ha?
Köprünün üstüne gel.
Nasıl yakaladın lan sen merhabaları? Geliyor.
Sıkmayın bana ne olursunuz.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ya.
Cyber eğer güvendeysen labirente gel.
Değilsen gelme. Ya onunla da geliyordu boş ver.
Değilsen gelme, evet. Buranın anasını ağlattılar. Bu geçen el daha farklı lazer çekiliyordu. El bombası attı. Amına.
Oy,
Na-
Ne oldu lan?
merhabalar yok etti bombayla.
Ne yaptı amına koyayım? Random zombi dönüştürme mi aldı?
Aa!
Ah. Kendi çektiğimiz lazerleri öldük.
Harbi ama.
Nasıl oldu bu?
Sizin çektiğiniz lazerlerin ben amına koyayım, insandım.
Cyber sen insan mısın şu an?
İyi.
<laughs>
Ben de diyorum niye
Ben de bir
Artık değil.
susuyor bu, yerini söylemiyor.
insandım.
Artık değil.
Selamünaleyküm. Ne oldu lan?
Ananı derdin ya. Silence Game diye biri kaldı sana. Nerede bu?
Ay şey labirentin alt katında.
Hadi.
Öldürüyor şu an. Aa roket bastı adam.
<laughs> Adam deli amına koyayım.
Bak nasıl öldürdüm onu. Chat izleyin nasıl öldürdüm. Bak ben öldüreceğim.
Harbi ana.
Aa, kendini niye
Oo.
Bunlar.
öldürdün anlamadım ama.
Beni de öldürdü ama.
Bak şey gelin, meydana gelin, köprü altı gel. Köprü altı gel.
Kanka bitti bitti.
Tamam köprü altındayız evet.
Oradayız. Tam altındayım.
Gel.
O...
Tamam.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
<laughs>
Bu, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like'ları, abone olmayı unutmayın.